CHP içindeki ulusalcılık tartışmalarının ardından toplanan il başkanları Genel Başkan Kemal KILIÇDAROĞLU'NA tam destek verdi. Ortak bir bildiri imzalayan il başkanlarının eleştiri oklarının hedefinde ise ağırlıklı olarak Birgül Ayman Güler vardı. Açıklamaların bölünme görüntüsü verdiği ifade edildi. Mücadelemiz içe değil dışa, AKP'ye dönüktür denildi.
Herkesin etnik kimliği kendi şerefidir deriz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, İzmir Milletvekili Birgül Ayman Güler'in sözleri üzerine CHP içinde başlayan tartışmanın ardından il başkanlarını dün Ankara'da topladı.
81 il başkanının katılımı ile gerçekleştirilmiştir.
Toplantı sonunda ortak bir deklarasyon yayınlayan il başkanları, içteki tartışmalarda Kılıçdaroğlu'nun arkasında olduklarını belirtti.
Temel hedefimiz AKP ve onun baskıcı uygulamalarıyla mücadele etmektir. Bizler için mücadele içe değil, dışa, AKP'ye dönüktür.
İl başkanlarının hedefinde Birgül Ayman Güler'in açıklamaları vardı. Açıklamaların bölünme görüntüsü verdiğini savunan il başkanları Kılıçdaroğlu'nun tavrını destekledi.
Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun son grup konuşmasında da belirttiği gibi etnik kimlik üzerinden siyaset yapılmasına karşıyız. Bu ülkede yaşayan her yurttaşın başımızın üzerinde yeri vardır. Kimsenin şu veya bu şekilde etnik kimlik üzerinden siyaset yapması, bir etnik kimliği dışlaması, onu ikinci sınıf yurttaş olarak görmesi bizim kabul edebileceğimiz bir tutum değildir sözlerinin sonuna kadar arkasındayız.